Sokağın ilk adımınızı attığınızda eğer bütün tehlikelerden korunmak için sigorta yapmak istiyorsanız buyurun şu zikri yapın Müslümanlar. Bütün tehlikelerden, afetlerden, zelzelelerden, hırsızdan, sarhoştan, ayyaştan, arsızdan, düşmandan, hasmınızdan ne derseniz deyin tek sigorta yaptırın. Bir sigorta. Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah zikri. Vallahi en büyük sigorta budur. Bütün doğal tehlikelere karşı, bütün düşmanlarınıza karşı tek sigortanız bu olsun. Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillah, Allah'ın adıyla çıkıyorum. O zaman siz Bismillah dediğiniz anda şu mesajı veriyorsunuz. Ben bugün içerisinde sadece Allah'ın razı olduğu ve Allah'ın sınırlarının bulunduğu işleri yapacağım. O sınırları aşmayacağım. Allah'ın rızasının dışına çıkmayacağım. Bu mesajı verdiniz. Sonra tevekkeltu alallah. Allah'a tevekkül ettim. Allah'ım sana bütün musibetlere karşı dayanıyorum. Sana sığınıyorum. Niye? Çünkü tek güç, tek kuvvet, aşılamayacak güç, aşılamayacak tek kuvvet sensin. Hiçbir güç senin karşında duramaz. Yeryüzündeki insanların değil, hayvanatın, eşyanın gücünü de koyun. Haşa ve kella Allah'ın gücünü zorlayamaz Müslümanlar. Allah'a hamdolsun. Siz böyle bir kaleye sığınıyorsunuz sabah evinizden çıkarken. Hangi sıkıntı size galebe gelebilir ki?